Berat sana ne çizeyim? Ne çizeyim sana?
Uçak.
Uçak mı çizeyim? Tamam. Tamam çiziyorum. Burada dur. Bekle. Kameraya da bak bir tane. Oraya bak, böyle bak. Şimdi ha öyle bak ha. Şimdi çiziyoruz. Bekle. Şimdi Berat'a uçak çiziyorum. Dur, olmadı bu. Baştan bir tane daha çiz.
Nonte.
Biraz çekil. Sana uçak çiziyorum. Dur. Çekil oradan. Nasıl oldu?
Oldu.
Bu Berat'ın uçağı.
Aba.
Bak. Oldu mu Berat?
Aba. Oldu.
Bak uçak oldu mu?
Evet.
Bak şimdi gel gösterelim Berat. Uçağını gösterelim. Beğendin mi?
Hı hı.
Beğendim de oraya beğendim de. Beğendim de.
Oldu.
Aferin. Heh.